Azerbaycan Bakü'de Heypa firmasındayız. Boru makinamızı kurduk. Şu an testini yapıyoruz. Çalıştırdık. Teslim edeceğiz. İnşallah hayırlara vesile olur. Ustalarımız, operatörlerimiz makinenin başında. Durdane Hanım ürününü kontrol ediyor. Durdane Hanım, şöyle alayım. Erkan Bey. Durdane Hanım ve Erkan Bey Heypa makinenin ortakları. İkisi ortak bu işe giriştiler. İnşallah yollar hayır olsun. Durdane Hanım, makinenizi teslim alıyorsunuz. Ne söylemek istersiniz?
Allah razı olsun sizin her birinizden. Ne kadar ki bu işte eziyet çekenler var. Başta Muhammed Bey olmakla hepinize teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Biz seçtiğiniz için biz teşekkür ederiz. Erkan Bey, makinenizi çalıştırdık.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Emeği geçen arkadaşlara ve Adana'daki bütün iş arkadaşlarına da teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İnşallah bundan sonra daha iyi makinelerle beraber çalışmayı nasip eder.
İkinci bir makinanı bekleyirik almak için.
İnşallah.
Ama daha şeylerle, ne deyim, güzeşlerle. <laughs> Güzeş ne sizde?
Güzeş.
Yani ki Erkan Bey güzeşle ikinci makinede daha güzeşler olacak.
Daha güzel siparişler olması.
Yok, daha güzel. Yani biri var daha bu baha oldu ama daha
Daha ucuz olmasını istiyoruz.
Daha ucuz. İnşallah, inşallah biz maliyetleri düşürürsek bunların hepsini size yansıtacağız. Hiç merak etmeyin.
Ama ikinci makine aldığımızda bizim bir takımımızı unutmayın ha.
<laughs> Takımınızı unutmadık. Onları göndereceğiz biz size. Sözümüz var, merak etmeyin.